Abi 3, 2, 1 kayıt.
Sarhoşum mu diyorsun?
Abi sen sarhoş musun?
Var mı? Ne dediğiniz? Ben sarhoş değilim. Ben kullanmıyorum çünkü ben de biraz öyle azıcık tam baş
Sen abi ayağa kalk bakayım, senin bir sarhoş musun? Abi hiç sarhoş değilsin ya.
ben yok, ben hiç sarhoş değilim.
Azıcık alkol aldın galiba.
Azıcık ya, 4 şişe kadar.
Bir bira içtim abi. <laughs>
Yok, 4 şişe kadar bira içtim. Arkasından bizim bir viski içeyim ama ben en başta şarap içtiğimi unutmuşum.
Ha, rakıdan sonra içtin değil mi abi?
İşte rakıyla şarabı götürünce zaten Leyla olmuşum biraz. <laughs> Affedersiniz, siz bu kameraman polis misiniz?
Abi biz polisiz. <laughs> Evet abi. Abi dur.
Saygılar sunarım.
<laughs> Kaybolma.
Kaybolmam. Ben sarhoşum ama onu şey neydi lan? Hani geldi ya. Falan uçuyor.
Kim o abi?
Abi
Jet ski mi?
yok, bir sikisi yoktu onun da. O bir sikisini kullanmadan uçuyordu. Öyle bir adam, ben izlemeye gittim onu.
Abi sen sarhoşsun galiba. Sen şuna bir üfle bakayım abi.
Cappuccino.
Al şuna bir üfle bakayım bir.
Abi onu ben üflemesem arabada şimdi üfleyince ağzım kokar ona.
Abi. Abi üflenmiş. <laughs>
Abi ben de üflenmişi var, veririm ben. Ben üfle ama hani arabanın
Abi üfle üflenme. <laughs>
torpidosu bu da güzel.
Üfle abi üfle. Üfle bak, ölçeceğiz abi.
Bunu üflemeyeyim ben. Şişiyor mu bu? Nereden üfleniyor buna?
Abi ağzına koyuyorsun, üflüyorsun.
Ağzımı sokuyor. Karının birine demişler ki ağzını al hamile kalmasın. Karı almış üflemiş ve ağzını kalmış hamile. Niye biliyor musun?
Niye?
Karı anasının ağzıymış çünkü. Çünkü şimdi ben de ağzımı alırsam hamile kalmayayım bu yaştan.
Yok abi kalmazsın.
Yok çocuk bakamam ben bu yaştan sonra.
<laughs>
Zaten 2 tane var ama onlar kimin? Benim karının çocukları onlar. Benim bilgim yok yani karının çocuklarıyla. O zaman da karı ilgileniyor zaten. Ben çalışmam. Erkek adam karıyı çalıştırır. Parasını yer. Gider alkolünü alır kardeş. Bak bizim bir arkadaş kayakçıydı. Kayakçı sikisi vardı onun. O sikisine binip her yerin böyle kayığına binerdi. Şimdi ben izninizi isteyeyim, ben üfleyeyim sizi, üfleyeyim bir kere daha.
Tamam abi sen üfle biz hemen gidelim.
Ben hazır üflenmiş şey var burada bak.
<laughs>
<sighs> Bundan duman da çıkıyor. Bundan hiçbir bozuk lan bu. Bozuk şey var, üfletme. Utanmıyor musun lan polis?
Abi dur. Abi o silah çıkarma.
Polis lan sana.